Fabrikanın çalıştığı bankaların müdürleriyle konuştum. Selim Bey'in işlettiği şu faiz meselesiyle ilgili. Dosyalar en geç bir hafta içerisinde bana intikal edecek. Detaylı bir incelemeden sonra size bilgi vereceğim. Yalnız şunu söyleyeyim. Burnuma hiç hoş olmayan kokular geliyor.
Günahını almak istemem ama son olaylardan sonra benim de Selim'e pek itimadım kalmadı. Gerçi benim sizden başka kimseye itimadım kalmadı ya.
Rica ederim. Ben yalnızca size ve Muzaffer Ali'ye olan vazifemi yerine getiriyorum. Hem sizi doğuma yetiştirmekle Muzaffer Ali'nin de manevi vasisi sayılırım, öyle değil mi?
Haklısınız.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Buyur.
Kız yavaş. Ne oldu gene?
Ay ne olacak ya? Orhan denen meymenetsiz resmen alenen bizim hanıma asılıyor vallahi ya.
Abo! Kız tövbe de. Çoluk çocuk sahibi herife iftira atmadan önce tövbe de.
Bırak ya. Manevi vasi ne demek? Hı? Manevi vasi ne demek de bana? Ha. Aynen şöyle dedi. Ben oğlunuz Muzaffer Ali'nin manevi vasisi olmak istiyorum. Ne demek bu?
Yani koruyucusuyum işte. Hani adam avukat ya, öyle demiş.
He.
Ay siz hala uyuyun ya. Adam resmen şunu dedi. Ben sizin çocuğunuzun cici babası olmak istiyorum.
Kız Gülizar, sen iyice azıttın ha. Koskocaman mebbus. Avradını bırakıp da de get. Tövbe tövbe.
Bırak ya. Erkek değil mi? Hı? Bu erkeklerin topunun dibine kibrit suyu. Ben ne adamlar tanıdım. Evde mis gibi, çiçek gibi karısı dururken gözü dışarıda, aklı oynaşta, başka başka karılarla. Ha, bunları var ya, topuğundan sallandırmak lazım.
Ha, lazım ki ne lazım.
Bak Cemşir Efendi kardeşim, ikimizin de ağzının tadı bozulmasın. Eğer hesapları ödeyemeyeceksen oturma kardeşim.
Bu sefer kiraları topladım. Sen donat bakalım masayı.
O bir iki hesaplar duruyor ama.
Bana bak Giritli. Benim kafamın tasını attırma.
Peki Cemşir Efendi, bu seferki de böyle olsun ama bundan sonrası olmayacak.
Sen Muzaffer Bey'i vurmuşsun öyle mi? Dilini mi yuttun lan?
He, vurdum ne olacak ki?
O vakit ya idamsın ya müebbet.
Bu mapus damının en kötü koğuşu buradır. Kış gelince bura nasıl olur bilir misin? Adamım donar. Şimdi mumla aran. Ama bizden iyi geçinirsen seni bizim koğuşa aldırırız. Kıçın döşek görür. İki kap sıcak yemek yen.
Ama önce bizim bir derdimize derman olacaksın.
Neymiş ki o dert?
Huzurumuzu bozan bir deyyus var. Onu huzura kavuşturacağım.
Ha bir ha iki. Cezan da fark etmez. Şanın yürür aslanım.
Yok abi, ben tövbeliyim. Yapamam ki ben.
Burası çok tövbekârı yoldan çıkardı aslanım. Yarına kadar düşünsen. He, iyi düşün emme.
Bu arada söylemeyi unuttum. Şehir merkezinde bir büro tuttum.
Öyle mi? Çok sevindim.
Biraz düzenleme yaptıktan sonra daha iyi olacak. Açılışa katılırsanız mutlu olurum.
Memnuniyetle katılırım. Eşiniz de katılacak mı açılışa?
Kendisi Paris'te işleri var. Ama bitirir bitirmez buraya gelecek. Açılışa yetişebilir mi onu bilmiyorum ama.
Kendisiyle çok tanışmak istiyorum. İnşallah en kısa zamanda karşılaşırız.
Dilerim.
Ben müsaadenizi istesem.
Ne demek, müsaade sizin. O zaman açılışta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi geceler, hoşça kalın.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.